Değerli basın emekçileri, Türk İş'imize bağlı kardeş sendikalarımızın şube başkanları, bizler Türk İş'e bağlı Güvenlik İş Sendikası olarak yıllardır Anadolu Birlik Holding'e bağlı işletmelerde alın teri döken, büyük özveriyle çalışan özel güvenlik görevlilerinin haklarını savunmak için buradayız. Simurg Koruma Güvenlik Eğitim Hizmetleri AŞ'de örgütlenme sürecimizi tamamlayarak Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığımızdan yetkimizi aldık. Ancak yetki tespitinin ardından sendikalı oldukları için 12 arkadaşımız işten çıkartıldı. İşçilerin anayasal hakkı olan sendikal örgütlenmeye yönelik bu müdahale açık bir hak ihlali ve sendikal bir baskıdır. İşten çıkarılan emekçilerin 26 koduyla işten çıkartılarak işsizlik maaşı almaları bile engellenmiştir. Yapılan bu uygulamalar yalnızca işçilerin ekmeğiyle oynayan bir karar değil, aynı zamanda sendikal örgütlenmeye yönelik açık bir gözdağıdır. Türkiye Cumhuriyeti Anayasamızın 51. maddesinde çalışanlar ve işverenler üyelerinin çalışma ilişkilerinde ekonomik ve sosyal hak menfaatlerini korumak ve geliştirmek için önceden izin almaksızın sendikalar ve üst kuruluşlar kurma, bunlara serbestçe üye olma ve üyelikten serbestçe çekilme haklarına sahiptir. Hiç kimse bir sendikaya üye olma ya da üyelikten ayrılmaya zorlanamaz. Çünkü sendikal hak bir anayasal bir haktır ve engellenemezdir. Simurg Güvenlik Yönetiminin üyelerimiz özel güvenlik görevlilerini işten çıkararak yaptığı bu hukuksuz işlemlerle ilgili olarak sendikamız derhal harekete geçmiştir. Çalışanların sendikal haklarını savunmak ve bu keyfi uygulamalara karşı gerekli önlemleri almak adına Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na sendikamız tarafından gerekli tüm şikayetler yapılmıştır. Müfettişlerimizin yapacağı denetim ve incelemeler şirketin bu yasa dışı tutumunu tespit edecektir. İşten çıkarılan 12 güvenlik görevlisi meslektaşımız için sendikamız işe iade davalarını açmıştır. Ve bu dava süreci tüm hızıyla devam etmektedir. Sendikamız bu hukuksuz uygulamalara karşı her türlü yasal yolu kullanmaya ve mağdur olan işçilerin, üyelerimizin haklarını sonuna kadar savunmaya kararlıdır.
Simurg Güvenlik Yönetimi işçilerin haklarını gasp ederek sendikal baskılara devam etmeyi planlasalar da şunu bilmelidirler ki sendikamız bu haksızlıklara karşı sessiz kalmayacaktır. Üyelerimizin sendikal haklarına yapılan bu tür müdahaleler sadece hukuksuz değil, aynı zamanda işçilerin birlik, dayanışma içinde olmasının önüne geçmeyi amaçlayan bir saldırıdır. Güvenlik İş Sendikası olarak her zaman işçilerin, özel güvenlik görevlilerinin yanındayız ve bu tür hukuksuz uygulamalara karşı mücadelemizi sürdüreceğiz. Anadolu Birlik Holding ve Simurg Güvenlik işverenine sesleniyoruz. Hiçbir hukuksuzluk, hiçbir keyfi işlem sendikamızın kararlı mücadelesini durduramaz. Değerli basın emekçileri, Güvenlik İş Sendikamıza üye oldukları için 2025 yılı Türkiye'sinde özel güvenlik görevlileri sadece ve sadece anayasal haklarını kullandığı için, sendikaya üye olduğu için işten çıkartıldı. Ve bu arkadaşlarımız 26 koduyla işten çıkarılarak işsizlik parası dahi almaları engellendi. Bu ne zaman yapıldı? 11 ayın sultanı mübarek Ramazan-ı Şerif ayında sadece ve sadece E-Devlet'ten anayasal hakkını kullandıkları için özel güvenlik görevlileri sendikaya üye olduğu için işlerinden oldu. Bu hiçbir şekilde hukuka, kanuna, 2025 yılında Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin kanunlarıyla, anayasayla teminat altına alınan sendikal haklarını kullandığı için özel güvenlik görevlilerinin işten çıkartılmasını bugün siz hiç kimseye anlatamazsınız. İçeride yetkililerle görüşme de yaptık. Talebimiz işten çıkarılan arkadaşların işe geri alınması. Sendikal yetkimize itiraz edildi. Bu itirazın geri çekilmesi. Ama yapmış olduğumuz görüşmede de talebimize olumlu cevap verilmedi. Biz de kanunların, hukukun sendikamıza verdiği yetkiyle gerekli tüm işlemleri hukuksal mücadelede sürdüreceğiz ve Anadolu Birlik Holding'e, Torku'ya, Konya Şeker'e, bizim yerli markamıza yapılan bu işten çıkartma hiçbir şekilde yakışmamıştır. Bunu tüm kamuoyunun bilmesini isteriz. İşten çıkarılan arkadaşlarımızla Türk İş Konfederasyonu olarak dayanışmamızı sonuna kadar sürdüreceğiz. Basın toplantımıza iştirak eden Türk İş'imizin il temsilcisine, Türk İş'e bağlı sendikalarımızın bölge başkanlarına ve temsilcilerimize teşekkür ediyorum. Güvenlik İş Sendikamız adına herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Son kere buradan söylüyorum, Anadolu Birlik Holding ve Simurg Güvenlik yöneticilerine özel güvenlik görevlileri sahipsiz değildir. Bunun farkında olsunlar. Teşekkür ederim.